Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar, 8-15 Eylül haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, aşk ve para dolu güzel bir hafta bizi bekliyor diyelim artık. Yani öyle bir olmuşlukta verelim. Bakalım falımızda neler var. Arkadaşlar bakın nasıl bir sıkıntı, nasıl bir sorun. Haneniz ya da ilişkinizle alakalı şöyle gördüğünüz gibi <laughs> böyle oradan akacak gidecek ve bir rahatlama durumunuz söz konusu olacak. Şimdi bu hafta aslında düşen şu sıkıntı gördüğüm kadarıyla ilişkinizde ya da hanenizde yaşanan bir konu, bir mevzuyla alakalı üstünüzden bir yükün gideceğini gösteriyor. Şimdi kalan bir parça var. O da aslında kararsız olduğunuz bir döngü. Burası aslında bu hafta birçok yengeç burcunun aile içerisindeki bir karışıklığı, ilişkisindeki bir karışıklığı ya da kendisiyle alakalı yaşamış olduğu, yakın çevresiyle alakalı yaşamış olduğu bir sıkıntıyı üzerinden atacağını, biraz daha rahatlayacağını, aslında biraz da değil, biraz fazla rahatlayacağımızı da gösteriyor. Şimdi pazartesi, bakın burada pazartesi biraz düşünceli görsellerinde çıkıyoruz. Aslında pazartesi günü ne oluyorsa, güzel bir haber mi geliyor, güzel bir konuşma mı yapılıyor? Pazartesiden itibaren bu konu, bu mevzular nelerse salı, çarşamba, perşembe ekmeğini yiyeceğiz ve temiz temiz yiyeceğiz görselleri var. Biraz havada kaldığımız bir konu, karar veremediğimiz bazı mevzular önümüze gelecek. Bu mevzularla alakalı aslında destek almadan bile diyebileceğim güzel haberlerle toparlanma enerjisinin çok yoğun olduğu bir hane görselimiz var ya da ilişki görselimiz var. Fakat burada şu gördüğünüz kalana baktığımız zaman bir balık görselinde de çıkıyor. Koyu renk bir balık. Bu da bir bölüm yengecin aslında parasal konularda hanesinin içerisinde yaşanan kişilerle alakalı da olabilir. Parasal konularla alakalı bir konunun askıda kalacağını, o konunun biraz süreceği, pazartesi, salı, çarşamba böyle uğraşılarak konu durup durup önümüze gelerek çözülmeye çalışacağı bir süreci de yanında soru işaretleriyle birlikte getirebilir. Ve aslında baktığımız zaman pazartesiden itibaren bizim dışımızda olan kişinin parasal borcu, parasal konusuyla alakalı düşünceli de çıkıyoruz diyebiliriz. Soru işaretleri var kafamızda çünkü. Perşembeden itibaren iki konumuz var arkadaşlar. Gene hane ya da ilişkiyle alakalı. Yalnız bu hafta ilişkiden çok şöyle de diyebilirim. Hep yalnız görünüyoruz. Bu yalnızlık aslında çevremizdeki insanlarla alakalı konulardan çok biraz kendimize, kendi özümüze, kendi benliğimize, kendimizi düşünmek isteyeceğimiz bir haftayı da bize ifade edebilir. Kafamız kocaman olduğu bir konu var. İşte burada aslında ilişkiler. Kalben sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir kişiyle Perşembe, Cuma Kafamızın içinde o kişiyle alakalı bizi meşgul eden konularda karşılıklı konuşma, görüşmeler yapabiliriz. Üstüne giden <laughs> taraf biz olarak görünüyoruz. Karşı tarafta sanki böyle kenara çekilmiş, hayır konuşmak istemiyorum gibi böyle buğz yapar havaları var. Bu evli çiftlerin evlilikleriyle alakalı aslında birlikteliklerde ya da uzun süreli birlikteliklerde bazı sıkıntılar, bir sıkıntılı bir konuyu konuşmak isteyip de karşı tarafın kaçtığı, bizim de üstüne gittiğimiz günleri bize ifade eder. Elimize aldığımız çok güzel haberler var bir kere. Bizden haber beklentisi içerisinde olan yakın akraba görselleri var. Buraya uçuracağınız güzel haberler var. Haricinde aslında hafta sonu da gayet temiz görseller de çıkıyor. Bir de parantez içi bir görsel daha var, onu da söyleyeyim. Eşiniz, sevgiliniz ya da partneriniz üzerinde bir süredir atamadığı bir sıkıntı böyle kertenkele görsellerinde çıkmış. Aslında kertenkele fallarda bir şansı da ifade eder. Bir sıkıntıyı ama bir sıkıntıyla alakalı şansı ifade eder. Bu da aslında hanenizde sizin dışınızda bir kişinin güzel haber alacağını, güzel bir gelişme yaşayacağını, kendini kötü hissettiği bir konuda iyi hissedeceği bir hafta sonu yaşayacağını da gösteriyor ve burada aslında bizim de takıldığımız acaba ne olacak bunun bu durumu dediğimiz konuda da aslında bir aydınlanma yaşayabiliriz. Gördüğünüz gibi hanemiz ve bu hafta yaşayacağımız konular gayet temiz. Üzerimizden giden sıkıntılar, sorunlarla birlikte güzel bir hafta bizi bekliyor. Parasal konularda da maşallahımız var. Şimdi şöyle biraz yakınlaştırayım. Şimdi burada gördüğünüz yolların her biri çalışıyorsunuz, maddi kazançlar iş yeriniz dediğimiz alan. Çalışmıyorsanız cebinizdeki para belki aileden aldığınız para gibi gibi düşünebilirsiniz. Burada hep pazartesiden itibaren arkası arkasıya yapmış olduğunuz görüşme, konuşmalarda güzel haber, güzel gelişme görselleri var arkadaşlar. Hep yolların olması aslında bir başlangıçtır. İlerleme kaydetmektir. Bir şeyin düzlenmesi artık yolun görünmesi anlamına gelir. Bu da bu hafta özellikle pazartesi, salı ve hatta tüm hafta sonu ama alt banta geçeceğim birazdan. Kafamıza takılan küçük dahi olsa konularda güzel gelişmeler yaşayacağımızı gösteriyor. Şimdi pazartesi günü den bir gene başlayalım. İkilemler var. Sadece ikilemler de değil hatta. Bir karar veriyorsunuz, sonrasında o karardan vazgeçip başka bir karar durumu söz konusu olabilir. Burada boğum boğum olmuş bir konu, bir mevzuya el atmış. Böyle artık yüzdüm yüzdüm, ucuna geldim, sonuna geldim, artık benim bunu çözmem lazım dediğiniz konuyu pazartesi değil ama salı günü çözersiniz. Çarşamba günü arabayla bir yola gitme, orada bir kişiyle görüşme ve o görüşmeye istinaden de bir yardım, bir destek alma durumunuz olabilir. Burada koşa koşa gittiğiniz bir yol. Aslında bu beklenti içinde olduğunuz bir haberin gelmesi ve bir kişiyle görüşmeyi de ifade edebilir. İş ortamı olarak değerlendirecek olursam Sonuna geldiğiniz bazı konuların toparlanması, konuşma yapılacaksa o konuşmanın çarşamba günü gerçekleşmesi, çözmeniz gereken meselelerde yol alacağınız, adım atacağınız, ilerleyeceğiniz bir döngüyü bize ifade ediyor. Ki hatta burada cuma günü önünüzde bir kapı açılmış. Böyle kulağını tersten gösteren bir kişi var. Ters konuşan bir kişi olabilir. Biraz bitirmek istediğiniz, yapmak istediğiniz işlerde yokuşa süren bir kişi olabilir. Bu kişiyle yaptığınız görüşmeler, konuşmalar sonucunda önünüzde de bir kapı açılacak arkadaşlar. Bu kapı hayırlı bir kapıdır. Bir paranın alması, bir iş başvurusunun onaylanmasına kadar gider. Hafta sonu yalnız parasal anlamda da olabilir, harcayacağınız bir para da olabilir. Bu bir sıkıntının üstünde biraz böyle eğrilti duruyorsunuz. Bir taraftan beklediğiniz bir destek, bir yardım var. Parasal bir destek olabilir. Şimdi yardım beklediğiniz kişi de başka bir kişiyle konuşarak aslında size destek vermeye çalışacak. Aileden destek görmek istiyorum, arkadaştan ya da iş yerinden bir kişiden destek görmek istiyorum dediğiniz konu hafta sonu özellikle cumartesi günü aktif oluyor ama hani bu işin gerçekleşmesi önümüzdeki haftaya kalabilir. Biraz askıda kalmış görsellerde çıkıyor. Şimdi buradan sonrası şurası nasıl düşecek diye çok merak ediyorum. Düşecek mi acaba? Ve düştüğü anda da görüntü bu. Şimdi bu görüntü bize ne ifade eder? Bu görüntüye baktığım zaman sizler neler görüyorsunuz? <laughs> Yorumlarda da bekliyorum. Şimdi ben çok gördüklerimi sıralayacağım. Belki bazılarınız gülecek ama mesela yüzünden maskesi düşmüş bir tilki görüyorum. Oradan da bir damla gözyaşı geldi. Şimdi bu biraz iş yerine de yakın, parasal konulara yakın olduğu için tilki uyanık bir kişinin maskesinin düşmesi. Güvendiğimiz bir kişinin biraz alengirli işler yaptığını anlamamız gibi durumları önümüze getirebilir. Bir de köpek balığının sanki böyle o yüzgeci varmış gibi bir görsel ama çok yarımlanmış görsellerinde çıkıyor. Bir süredir ödemek istediğiniz, böyle artık sıkışıp kaldığınız bir borç parayla alakalı güzel bir haber alabilirsiniz. Bir gözyaşı, çünkü sevinç gözyaşı görselimiz de var burada gördüğünüz gibi. Bu aslında hani hanenin içerisinden çıkacak bir borcun bir destek ve yardımla birlikte ödenebileceğini de gösteriyor. Ama burada böyle yeni borçtan çok sanki kısım kısım ilerlediğiniz, son bir kısım kaldı ya da son iki kısım kaldı bir konuda güzel gelişmeler ama çarşambadan sonra yaşayabilirsiniz. Görselleri var arkadaşlar. Buradan çok bir şey tabii ki gördüğünüz gibi söyleyemiyoruz. Ben tilki gördüm, bir köpek balığının yüzgeçini gördüm. Yatmış sanki böyle bir hani haber beklentisi içinde olanlar yatan bir kuş görseli ifade ediyor. Hani bu beklenti içinde olduğunuz bir haber varsa şayet o haber biraz daha bekler.
Ama burada bir çıkış kapısı net olarak var. Bir anahtar çünkü sonunda görselleri çıkmış. Hatta iki tarafta da anahtar var. Şimdi <clears throat> bir de birlikteliklerle alakalı çok bir şey söylemedim ama bazen çünkü yorumlarda yazılıyor. Hani aşk niye bahsetmediniz çok. Aslında olan şeylerden bahsetmeye çalışıyorum. Şimdi evli bir çift dediğim zaman evet o evli çiftle alakalı bir görsel ama genel hatlarıyla sevgi, aşk, ilişkiler konusunda bu hafta özellikle işte uzun değil de kısa süredir birlikte olanlar için askıda kalmış bir konunuz, bir mevzunuz biraz daha askıda kalır cevabı var. Onu da çok dillendirmek istemedim açıkçası ama aklıma gelmişken onu da söylemiş olayım. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Konuşamadım. Yorumlarınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya Yengeç Burcu'nun haftalık kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.